Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun serimize daha karşınızdayız. Grounded adını illaki duymuşsunuzdur. Yaz döneminin sonuna doğru, yanlış hatırlamıyorsam Temmuz'un ortası veya sonuna doğru Steam üzerinden ve birçok platformdan online içerikli çoklu oyuncu ve birazcık da ee, ev, alet, edevat, silah yapma, craft tarzında bir oyundu Grounded ve çıktığı ilk gün bayağı çok sayıda kullanıcılara ulaşmıştı ve uzun bir aradan, birazcık da gecikmeden sonra X COM'lar ve diğer oyunlardan fırsat bularak Grounded'a giriş yapacağız. Ee, buradaki oyunun bize verdiği temel bilgi, normal dünyada nasıl insanlar ve yani her şeyi normal bildiğiniz gibi tam tersi aslında. Ufak olan canlılar, atıyorum karıncalar, böcekler ve şeyler, hepimiz normal insanoğlundan, insanlardan ufak olduğu için yani normaldir, bilgisi öyledir yani. Burada işler tam tersi, birazcık da gerçek hayatta e, bir filmde yapılmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Dünyanın Merkezine Seyahat, e, Jules Verne filmlerinin serisinden de ikinci filminde Dwayne Johnson oynadığı The Rock'ın Gizemli Adaya Yolculuk diye. Orada da aynı alışılagelmiş fil gibi böyle büyük hayvanlar daha ufaktı ve arı, böcek, karınca gibi normal şartlarda ufak olan hayvanlar da büyüktü. Onun gibi biz burada e, aynı karıncaların boyunda insanları, çocukları kullanacağız. Temel konusu ve aynı şekilde ufak börtü böcek de kocaman oluyorlar. Hayatta kalma, Survivor tarzında bir oyun. Hemen buradan dört karakterimiz var. Max, Willow, Pete ve Hobbs şeklinde. Zorluk seviyelerimiz Mild, Wuah ve Creative var. Medium'u değiştirmeyeceğim.
Hey, nice to meet you.
Hey, I'm Willow.
dört karakterimiz var.
My name's Peter.
Allie.
Dediğim gibi.
What's the worst thing that could happen?
Ee, keşke kendi karakterimizi birazcık daha avatarı yapabilecek bazı oyunlarda oluyor ya, yapılabilecek olsaymış. Ama neyse, ilk baştan Max'i seçelim bakalım. Belki sonradan karakteri değiştirebilir veya editleyebiliriz. Bakalım bizi nereden başlatacak oyun. Bir çok eski zamanlarda Fate tarzında Knight gibi olan işte tepeden görme ama rol oyunu tarzında yönlendirme oyunlarını görmüştüm. Craft yapma, böyle hayatta kalma bir şey tarzı oyunları oynamamıştım. Direkt oyuna mı soktu bizi? Evet.
What?
Evet, gördüğümüz gibi bayağı
Damn. Where am I?
lanet olsun. Neredeyim ben diyor.
Are those roots?
Bunlar
Nah, <laughs> can't be.
olamaz diyor.
Uh, this must be one of those, those prank T V shows.
Bunlar şey mi dedi? Roots'un tam anlamını bilmiyorum.
An extremely elaborate, realistic prank show.
Televizyonda bir şey izlerken uyuya mı kalmış? Ne yapmış? Gerçekçi falan. Prank show. Bayağı bildiğiniz karınca yuvası toprağın altında gibi, oyuk gibi bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi kökler mökler var. Toprak, çamur. First person görüyoruz herhalde. Aynen, şöyle vücudumu çanta var herhalde. Bir tane burada şey var. Ee, şuradan bakabilir miyiz? Ne yazıyor lan bunun arkasında? Lan ters de bakamıyorum ki. M, tersten okumaya çalışayım. Bu M, min.
Huh. Max, buddy, starting to think this might not be a prank.
Still gonna be famous though.
Minent.
<laughs> Gonna need an agent, a publicist, ah, a sports car.
Minent diyor. Burada insan şeyler var. Bir tane su şeyi var. Farelerin beslendiği gibi sanki. Ama buradan tek bir su kaynağı. Buradaki beş tane kapsüle can veriyor gibi gösteriyor. Aynen. Uf, C'ye bir basayım dedim. Şeyi açtı herhalde. Evet, özelliklerimiz burada birden sekize kadar. Tuşları zaten bize öğretir. Fazla inceleme şansım olmadı ana menüde. Neyse, ilerleyelim bakalım. Umarım ileride third person'a geçer. Tamam, first person oyunları severim ama zaten ufağız. Third person'dan da yararlanmak lazım. Evet. Çıkıyoruz şeye, açığa. Etraf gayet güzel ama.
Imagine what it looked like when that thing landed.
Baseball. You discovered baseball.
Boom!
Burada bir boşluk var. Grafikleri yalnız çok güzel ya. Spring aldım. Aynen. Direkt gördüğünüz gibi her şey alınabiliyor. No Man's Sky diye bir oyun vardı şey tarzında, trash. Bunu yapmak için baltaya ihtiyacım varmış. Şu an bizi daha... O ne lan? Otomatik V'ye. Throw action. elli yedi. Track the signal is source. Sinyalin, sinyalin geldiği kaynağı bul diyor. Yolda giderken üç beş tane daha alet edevat alalım. Belli ki bundan sonradan bize çok faydası olacak. Bir hızlı koşalım. Shift, tamam. Evet, ufak bir şey var burada. Çadır gibi. Bayağı her şeyimiz de var. Sinyalin yeri bulundu. Bilgisayarı kontrol et diyor. Bilgisayar neredesin lan? Hocam bilgisayar bu değil mi? Bu mu? Neyse.
Well, someone had to have set up all this sciencey stuff here.
Analiz.
But still, I'm not exactly sure where this is and what is going on.
Çok tuhaf falan filan. Speak Spring Trail Marker.
I should keep looking around.
Etrafa bakayım dedi. Bunu analiz edelim bir de. üç analiz şansımız varmış. Analiz. Axe. Balta yapılabilirmiş. Bir de bu. Next charge sekiz dakika sonra. Dakika herhalde, saat de olabilir, bilmiyorum. Cripple rope. Bir tane halat yapabilirmişiz bundan. Bundan bir tane balta dedi. Bununkunu kaçırdım. Şey yapamadım. Tamam. Ee, yirmi tane bilim şeyimiz gelişti. Find more, daha çok şey bulur. Alet edevat tarzında. O ne be?
It's a speedy little green corn puff.
Ana. Ufacık bir, bir şey var orada, böcek ama ne olduğunu bilemedim. Usta beni bir beklesene. Lan nasıl eğiliniyordu? Ha? Abi tipini... Reis niye korkuyorsun benden ya?
Vallahi taşı kafanı yararım ha. Neyse birazcık daha bir şeyler toplayalım. Tutorial. Aynen bu kalın şeyler birazcık da balta gerekiyor. Neyse bulabildiğim her şeyi bir craft şey yapalım, toplayalım. O orada dolanak olsun. Yeterince oldu mu? Find water. Tutorial yardım ediyor. İyi, su bulacağız. Şurada geldiğimiz az önceki yerde su vardı bir tane. Bakalım hocam bu olur mu?
Yuck.
Temizdir inşallah.
Gross.
Aynen. Sol taraf su seviyemiz, sağ tarafta açlık seviyemiz herhalde. Find some eat. Yenilecek bir şeyler bul. Vallahi sıçtık. Bu tarz oyunlarda ben hep unuturum. Dedim ki fazla oynamadığım için. Oynayanlar... Tamam. Başka? Orada da varmış. Bu ne lan? Şap bulduk. Hocam bu sudan da içebiliyor muyum ben? Aynen. Bayağı iyi ya. Tamam geberiyorum geberiyorum anladım. Dur.
I'm not picky.
Yi şunu reis, gebereceğiz ya. Lan börtü böcek çıkmasın, daha yeni oynuyorum. Oğlum gökyüzüne ne olmuş? Ha ağaçmış lan o. Sadece mantar yiyebiliyoruz herhalde bu durumda. Uy. Şimdi anam bir tane daha. Lan dur. On, ne yapıyor lan onlar? Alert diyor. Ağzına sıçayım dur. Sakin ol. Vallahi bana geliyor. Abi sakin ol. Yanlış yaptım. Manyak çocuk. Vallahi taşla kafanı yararım ha. Clean water. Lan temiz suyu ben sana nereden bulayım? Hala geliyorlar mı? Sadist pezevenk. Taşı atmayı deneyeceğim ya. Ben bunu süs diye almadım elime. Şöyle. Lan fırlatamıyoruz mu? Ha, throw R'ymiş. Gel lan artist. Arkasından yanaşayım bari de. Hay ben senin atacağın taşın. O ne be? Alnının yararına. Döverim lan seni. Puşt. Ver lan taşımı geri. Hocam ben onu geberttim. Şimdi onun etini falan alabilir miyim? Böcek böcektir. Yapacak bir şey yok. Vahşi dünyadayız. Alert yine geliyor. Nerede lan? Ne diyorsun lan? Alnını kafanı gözünü patlatırım. Ver lan etini bana. Başka var mı lan? Kavga mı istiyorsunuz oğlum siz?
Ya ben buna bir şey yapamam. Bu çok... Ananı... Ne yapıyorsun oğlum? Bu sadece zıplıyor herhalde. Çok şirinsin de bir tane kafana vurmak istiyorum. Kusura bakma. Çok şerefsiz gibi hissettim kendimi ama yapacak bir şey yok. Bu memlekette öldüreceksin yani. Lan başlayacağım şimdi alertine, gidiyorum ben ya. Bir şeyler craftlayalım gelelim. Far Cry Primal gibi oldu ortalık ya. Yürü ya. Gidiyorum ben. Temiz su bul diyor abi. Ben sana temiz suyu nereden bulayım? Ağaç, ağaçların böyle şey olan, e, şemsiye gibi olan kısımlarından bulabiliriz aslında ama o tarz şeyleri bulmam lazım. Ee, bir taş daha ver. Bir tane mantar yağcı açlıktan geberecek bizimki. Lan takıldım. Bak burada kocaman bir ayak izi var. Şöyle tepeden bakarsak. Ne ayak izi lan bu böyle? Bu kadar tırtıklı. Neyse taş ver. Hocam ben bir sürü bir şey topladım ama senin dediğin temiz su. Beyzbol topu var. O ne lan? Şap ver bir tane daha. Bir şap daha ver. Bayağı sıkıntılı bir yere çıktım. Beyzbol eldivenim o. Buradan dünyayı görebilirim herhalde. O ne lan? Orada uçan bir şeyler mi var? Bir tane... Ha ev lan. Ev buradaymış zaten. Kocaman bir teleskop mu? Mikroskop mu? Artık ne deniyorsa öyle bir şey var. Hocam ben temiz suyu bulamayacağım herhalde ya. Normal suyu bul dedi de temiz su dedi. Acaba şeye geri dönsem onu damıltabilir miyiz yani, ne bileyim. Lan taş kaldı. Tamam. Hocam bir suyu şey yapsak. Ulan buraları kim kırmış? Analiz ettirsem. Ha güzel. Şu şapı bir analiz etsene bir. Ağaç özü büyük bir ihtimalle de şap dediği. Plant lamps, Shapscon. Bunları şey yapabiliyormuşuz. Tamam. Şunu analiz et. Armor. Bundan da zırh yapabiliyormuşuz herhalde. Might diye gözüm şey oldu. Bir tane de şu öldürdüğümüz böcek var. Aslında adam bize hiç saldırmadıydı. Bu biraz daha sessiz sakindi ama öldürdüm yani artık yapacak bir şey yok. Afili Splitters. Spears. Hocam bana temiz su lazım ama nasıl edeceğim bilmiyorum ya. Biz temiz su. Yok mu bir temiz su? Auto saving. Save'ledi. Temiz su, temiz su, temiz su. Su temiz, su temiz. Temiz su nereden bulunabilir? Az daha da ilerlemek istemiyorum çünkü şeyim yok. V'de bir alevli işaret var. Ona da basmak istemiyorum. Eğer özel bir özellik gibi bir şeyse spell gibi boşa harcarız.
I don't want to understate this, but this is bad.
Bunu anlamıyorum ama bu kötü diyor. Sus lan. İç işte. Suyunu buldu da çamur şeyini arıyor.
Mm, mm, food.
Fazladan mantar yiyek.
Oh, uh.
Zık, zıkkımdan sus. Temiz su bulmam lazım ya. Dediğim gibi ormanda bulunabilecek en iyi şey ya ağaçların böyle dallarının içinde ağaç özü gibi bir şey. Aa, şu benim çıktığım yer. Buradan bulabilir miyim acaba lan? Dur. Başladığım yerden. Şunu kırabiliyoruz mu? Bunun içinde temiz su var gibi sanki. Ver lan suyu. Yapacağın işin. Minet diye bir şey yazıyor zaten bu çantanın arkasında. Find the clean water. Bence birazcık ilerlememiz gerekiyor. Artık buralardan bir şey çıkmayacak. Çamurlu bir şey. Burada kocaman bir ayak izi var ama inşallah kedi tarzı bir şey değildir. Gerçi kedi bizi yer mi bilmiyorum ama yiyebilir yani. Belli de olmaz. İki taş daha alayım. Yalnız ekstra yedeklik şey bulmam lazım. Ee, şurada bir su yeri daha var. İnşallah börtü böcek yoktur etrafta. Ama burası da çok kirli duruyor ya. Bir şey nefes alıp veriyor mu? İç bakayım. Zehirli mi lan bu? Oradan o nasıl bir suysa direkt susattı lan. Şey acıktırdı direkt. Ne biçim bir şeyse. Lan on üç tane kaya topladım. Yeter be. Bir mantar yok mu lan yiyecek? Rockcraft. Tools. Bir tane rope lazımmış onun için. Craftla bakayım. Craftlayabildik mi? Bir tane de balta craftla varsa. Tamam. Ee, çeki, hammer var. Çekiç var bir tane. Baltayı şey yaptık. Mızrak var. Bir tane de mızrak alayım. Ne olur ne olmaz. Torch. Bu meşale tarzında bir şey herhalde. Arrow. Arrow şu an için gereksiz bence. Yay olmadıktan sonra Arrow'u ne yapayım? Bir tane de kavga için şey var da iki tane şey lazım. Ve beş tane de arrow mu lazım? Galiba. Ya da farklı bir şey mi o? Might, evet. Kafalık. Ayaklık, pabuç, health, cut train. Şap. İki tane şap, biber bandaj. Bir tane şundan yap. Yapabildiklerimi yapayım şimdi de armor diyor. Arts. Tamam. Metal switch. Ateş gibi bir şey. Workbench. Dekor. Lan ne edeceksin dekor ya? Resource. Şu an benim elimdekiler büyük bir ihtimalle. Hmm. Hocam ben yalnız hala şeyi bulamadım. Balta mıydı bu emice? Amına.
Dur lan dur, kafamıza gözümüze. Bunu benim herhalde şeye götürmem lazım. Lan börtü böcek bir çekil. Başka yok mu alınabilecek bir şey? Fiber bandaj, new source, find clear water. Bunlardan bir şey yapılıyordur illaki ama herhalde kampa götürmem lazım bunları benim. Ev details. Base. İki tane rope, bir tane şey lazımmış. Hmm. Yürü. Yanlış yere mi girdim lan ben yoksa? Yanlış yere girmişim. Yürü git ya. beş tane şey alabiliyormuşuz. Sırtımızda beş ağırlık taşıyabiliyoruz. Burası yine aynı yer. Ulan nereden geldiğimi unuttum ama. Nereye gideceğimi daha doğrusu. Hakikaten nereye gidecektik lan biz? Ha şuradan. Şu şeyin altından geçeceğiz. Auto saving. O ne lan? Ha, Uğur böceğiymiş.
Hey, buddy. Clog snout.
Bu da bok böceği mi? Yok lan, burnu var bunun. Her yer çeşit çeşit. Usta ben bunları nereye bırakam? Buraya koyuyorum. Atma hayvan. Ee, bir tane
I'm not picky.
hocam benim bir su mu bir şey bulmam lazım ama bir şu tarafa doğru ilerleyeceğim. Burası biraz sakat bir yere benziyor ama bir spear'ı alayım elime. Şşt,
Ladybug coming through.
şşt lan. Oğlum bak Uğur böceğisin. Tipin çok güzel. Öldürmek istemiyorum. Saçma sapan hareket yapma.
Weevil snuffling along here.
Sen nasıl bir böceksin lan? Reis kusura bakma, bir tane sokacağım. Tamam lan tamam öküz. Eyvallah. Dur lan yanlış oldu. Tamam. Bunların hepsini toplam ben bir basıya atayım da. Şöyle bırak hocam. Bırak tek tek bırak. İnsan gibi fırlat. Tamam. Şu kampın şeyinden map tarzında bir şey var mı ya? Ha, bana map lazım oğlum ya. Place. Baseball diyor. Birazcık zoom'u uzaklaştır ya, ben uzaktan daha rahat. Bir iyidir. Biz buradayız. Başka bir bokta da
Is that gnat drunk or something? It's coming Right at me.
Lan ebenin eşo amına. Nereye? Oğlum bak. Ne sataşıyorsun lan? Lan havadaki şeyi vurmak da ne kadar zor. Hocam şunu bir third person'a geçiremiyoruz mu? Gel lan buraya. Kapışacağız lan seninle. Sinek misin, börtü müsün, böcek misin, nesin? Gel lan. Sinek miydi neydi lan bu? Öldü mü? Yok bence tek darbeyi yiyince ölmemiştir. Oğlum bir şey bir şey anır diyor ama sesin nereden geldiğini çözemedim ben. Vallahi mantarlarım bitmek üzere. Oğlum sen mi anır diyorsun? Ha şey buldum, yaprak buldum. Ne yapıyorsun lan? Kafan yararına. Bak adama saldırmak istemiyorum ama. Kanki Uğur böceğisin eyvallah da ben saldırıyorum sana, kusura bakma. Oğlum ne kadar az vuruyorsun, yürü git. An. Basılı tutunca belki daha sağlam koyar. Enerjim bitti ama. Ya bunlar büyük bir ihtimal zarar vermeyen şeyler ama öyle ya da böyle bunları öldürmemiz lazım. Yine mi geldin lan sen tipik? Ne kodum? Kasma lan. Lan suya gitti ta ebeni. Şş, dur dur. Dur bir seni alam. Sinek misin ne anasından mıysan? Boğuluyorum. Yavşak az önce ölmedin. Ölüyorsan öl lan artık sen de. Ulan mızrak sokuyorum arkadaş. Daha ne yapayım? Neyse şunu da öldüreyim. Ondan sonra derisini etini artık neyiyse onu basaya götüreyim. Bir, birazcık daha öldü mü? Bunu ben nasıl taşıyacağım? Allah belanı, paramparçık oldu lan. Usta nereye gitti usta? Dur geliyorum. Kafası gözü bir yerlere gitti ama. Niye suya? Lan ceset yok oldu lan. Suyun altında bir şey var mı bari kayda değer? Baloncuğu alayım. Alınmıyor mu? Taşı alayım. Şunları alayım. Suyun üstüne çık, boğulacağım. Vallahi gebereceğim. Bu ne biçim su lan? Çekiyor bu beni içine.
Wow, what is that?
Ne lan? Ha, temiz su burası mı acaba?
Could probably find Somewhere to crash.
Oğlum birileri konuşuyor lan. Lan aç geberiyorsun.
Mmm. Mmm. Food. Oh, oh.
Heh, yemek bitti, sıçtık. Ana base gibi bir yer bulduk lan. Mystery Machine. Ben şuradan bir Allah belanı çıkamadım. Yine o bizim küçük sokuktan var herhalde. Bu ne lan? Baya değişik bir yer ya. Neyse burası daha fazla kalabalıklaşmadan ben gidiyorum. Basaya döneceğim. En azından şeyin olduğu yere. Ee, analiz yapılacak bir şey var mı? Aradan onu çıkartayım hemen. Ondan sonra da ilk bölümü burada bitirelim. Ben bir video dışında ne yapılacağına bir bakayım. Bir yapılacak şeyleri yapayım. Ee, craftlanacak şeyleri, yapılacak şeyleri başka. Ondan sonra bir etrafa bakayım. Zaten ikinci bölümde ee, daha bir şey yaparız. Şu Uğur böceğinin de şeyini analiz edelim. İyi. Güzel güzel şeyler verdi. Neyse arkadaşlar, ee, bu bölümü burada bitirelim. İlk bölümümüzü Grounded'ın. Ee, yapılacak şeyler dediğim gibi bir araştırırım, bakarım bir. Gerekirse bir yardım alırım. İkinci bölümde devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.